Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akalatör ve versus akıllı çay bardağı. Yanımda kim var, adını söylesin.
Sümeyye.
Evet Sümeyye'cim. Kim kazanır dersin?
Ben de varım. Çay bardağı.
Mustafa. Çay bardağı mı? Emin misin?
Eminim.
<coughs> Kesin eminsindir.
E, benim adım da Mustafa.
Çünkü bu çünkü bu Akinator benim.
Benim adım Mustafa.
Evet. Şu an ben Oscar'ı söyleyeceğim. Oscar dediyse çok iyi, iyi, iyi bilmiştir. Ee, Oscar diyeceğiz.
Şu an kaç kaç gidiyor?
Şu an ok, şu an oku, okuyorum zaten. Ee, hayvan mı? Evet. Kartın dört ayak mı? Hayır. Kartın ya suda mı yaşamakta? Ha, ee,
Karakterin yürüyor mu? Hayır.
karakterin elleri var mı? Hayır.
Dört ayak üstünde mi yürümekte? Hayır. Karakterin gagası var mı? Hayır. Karakterin deniz ile bağlantısı var mı?
Hayır. Karakterin hayvan ya.
Karakterin bir hay
Oscar çöller.
bacakları var mı? Evet. Ayakkabı giyiyor mu? Hayır.
Hayır. <laughs>
E, yok ama da kalkamıyor.
Kah
Karakterin
Kahverengi mi? Evet. Boynuzları var mı? Hayır.
Hayır. Karakterin bir ayaklı.
Ayı değil, köpek de değil ya.
Ben de.
Karakterin bacak. Hayır. Kuyruğu var mı? Evet.
Evet.
Kertenkelenin kuyruğu var.
T R T çocuklar var mı?
T
Hayır. T R T var mı?
Su var mı? Hayır. Atlar küçük mü?
Ayak.
Evet. Karton mı? Bilmiyorum. Ee, hayır. Hayır. Evet. Oscar gelsin. Oo, geldi geldi. Doğru bildi la.
Şu an kaç kaç gidiyor?
Şu an kaç kaç mı? Şu an Oscar. Oscar'ı bildi şu an. Şimdi sıra kimde?
Akıllı çay bardağında.
Evet. Bakalım. Bilecek mi ma sandalyeyi? Ee, e, reklam yav. <laughs> Ay reklam değil ya. Aha akıllı çaycım. Şimdi gününü görelim ama birazcık konuşmayacağız, öyle değil mi?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi konuşmayak biraz.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Akıllı çayın sesini duyun.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Sandalye derse doğru bilmiş olur.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Arkadaşlar, Ramazan günü geldi. Şu an iki Mart'tayız. Şimdi biraz konuşmayalım da.
Ya sen bana bir... Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Ha tamam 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 yaklaştım. Bas. Ya sen bana... Dur bakayım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bilecek mi Sümeyye'cim? Beşik mi?
Bakalım.
Ne beşik ya?
Sandalyeydi doğru cevap arkadaşlar.
Evet ama bilemedi. O yüzden akülatör bir ve akıllı çay bardağı sıfır.
Hı hı.
üç gelince o kim kazanır?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Evet, akıllı çaycı bilemedin.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Kusura bakma.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Şimdi yine akülatöre giriyoruz.
Şey, bana bir şans daha versene.
Akülatörde de konuşmayacağız.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ama canavar konuşabilir. Canavar biraz... Şimdi akla bu reklam ne? Çizgi oyunu ya. Bununla çizgi film mi yapıyor ne? Aralar güçlü, bak bir tanesi gel. Gördün mü Sümeyye'cim? Devoru gelme. La gelme.
Ya yine oha. Oyun. <coughs> Top top kötü yav. Hadi neyse. Akılatörü geçmedik biz. Akılatör bakalım yine bilecek mi? Şimdi canavar sen geliyorsun.
Ne diyor acaba bu? Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Bilmiyorum. Karakter... Ben tavşan söyleyeceğim, bakalım bilecek mi? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin insan mı? Karakterin bir hayvan mı? Aynen hayvan. Karakterin köklü mü? Savaşır mı? Evet. Bir oyun karakteri mi? Hmm, hayır. Bir sinema filminden mi? Hayır. Cehenneme gitti mi? Hayır. Arkadaşlar ben tavşanı söyleyeceğim, bakalım bilebilecek mi? Kedi türünden mi? Hayır. Bir savaşçı mı? Hmm, evet. Karakterin arkadaşları var mı? Hayır. Dövüş sporla uğraşıyor mu? Hmm, hayır. Özel güçleri var mı? Evet. Beyaz mı? Hayır. Kırmızı mı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Yaban tavşanını söyleyeceğiz. Birazcık konuşmayalım.
Doğru bildi. Şimdi akıllı çay yapalım. Taha çağırıyorum.
Şimdi sen
Çay bardağına geçtik arkadaşlar, reklam çıktı.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet, şu an canavar niye bizi çağırdı anlamadık. Ama canavar...
Çünkü çay bardağına geçtik o yüzden.
Hmm.
Su ile yıkanır mı?
Hmm.
Biz Evet arkadaşlar.
Şişe. Şişe bilir inşallah.
Ağaçta mı yetişir? Aynen, şişe ağaçta yetişir.
<laughs> Şişe.
Genellikle kapağı var mıdır? Evet.
Hmm.
Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığabilir mi? Evet.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
Hayır.
Cam.
Plastik.
Şişe dedi.
E, şişe plastik de olur, cam da.
Şişe.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Bir şey pişirmek için kullanılır mı? Aynen.
<laughs>
Ocak olarak kullanıyor şişeyi. Hayvanın ürettiği ya da hayvanların üretilen bir şey mi bu?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum
Şimdi cevapları biraz düşüneyim.
Evet, başlıyoruz.
ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aynen tatlım, sürahi, şişe.
Ya şişeydi ya, bilemedi.
Sürahi aynen.
Sürahi demedik ki biz.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Sürahi ile şişe aynı ama, değil mi?
Ne kadar zor sordun ya.
Eh, gerçek mi?
Ay anlamıyorum, çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Abi, sürahi biraz daha büyük camdan.
Şey, bana bir şans daha versene.
Aa.
Şişe küçük
Bak bu sefer bileceğim.
Evet, sıradaki.
plastik.
Lan bu nereden geldi?
Ben pizza adamım. Artık o şapkalı değilim.
La pizza adam bölümümüz.
Pizza, pizza, pizza adam.
La la la. La ne oluyor ya? Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Sümeyye ne oldu? <coughs>
Başka videodan başka videoya geçiyor.
La bu nasıl oldu? A akıllatörü yapacaktık. Bir an ne oldu ya? Ay atlat. Aman geçmiyor la bu.
Ya bunlar nereden çıktı arkadaşlar?
Arkadaşlar aynen nereden çıktı? Çok anlamadık. Es
Bebek oyunları çıkıyor ya, bu ne?
Benim eskiden bebek oyunu oynadığım şey bu. Şişko kurbağa diye. Yoktu ama bosbeyleri şey pa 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 yapıyorduk. Aha.
Abone olun.
Evet, abone olun. La fare gözükmüyor ya, bu ne la? Bu ne la?
<laughs>
İlk defa çıktı. La yine mi bu kafa şeyleri? Ee, arkadaşlar nasıl oldu bir an? Arkadaşlar beğenin, sona gelin ve güle güle.
Abone olma. Güle güle.